İbo. <laughs>
Ne?
Abi o değil de sana kötü bir haberim var.
Başlatmadın değil mi?
<laughs> Videonun sesini kapatmışım. <laughs> Mikrofon sesini kapatmışım.
<laughs> Ben senin Osman ya. Ne yapacağız?
Ya yapacak bir şey yok. Videoyu yeniden başlattım ben. Aman zaten lan ne güzel üçüncü kat yapıyordum ya. Videonun sesini kaydetmemişim. Aa lan ektiğim bir tanesi büyümüş.
Bir kere de adam akıllı bir video çek.
Çektik yalan geçen. Gerçi onda da ses iyi değildi ama olsun.
No, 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 no.
Abi Lucky Block da aynısı oldu. Hepsinde aynısı oluyor ya. İbo bayağı bir odun toplayacağım ben.
Abi bir kontrol et.
Sen oyuna geliyor musun?
Alo.
Alo.
Oğlum Discord kendi kendine kafayı yiyor.
Vallahi ben
Kendisi çıkıyor gidiyor var ya.
vallahi anlamadım şimdi senin ne yapmaya çalıştığını.
Yok oğlum kendisi çıkıyor Discord. Kapanıyor hemen. Ya da sen mi kapatıyorsun? <laughs>
Sen çıkıp geri geri mi giriyorsun?
Hadi abi.
Minecraft'a ne zaman geliyorsun İbo?
Girdim.
Bak bu millet senden hikaye bekliyor. Anan.
İstek at. Aklıma bir hikaye geldi. Bir iki hikayeyle başlayayım ben.
Tamam hikayeyle başla. Shorts'ta da atarız. İstek atıyorum.
Televizyon sesini bir kapat. Ama Osman.
He.
Kardeşim diyor ben de PlayStation'da sizinle beraber oynayayım diyor. Nasıl yapacağız onu? PlayStation'da bende oturum yok.
PlayStation'da buna bağlanamam ki.
Açması da aynen buraya bağlanamam. Dedi mi? Oynayamazmış. Osman ağlattın lan çocuğu. <laughs>
Lan ben ne yaptım? Ben sana dedim oynayamam. PlayStation'da bağlanmaz ki buna diye.
Ağlama. Sesli olun.
Çakmak taşım var lan İbo. Demir bulsan çakmak yaparız. <gasps> İbo. Oo, vurayım mı? Vurayım mı? Kapıyı aç geliyorum.
Oğlum lan bunların kovanını kırsak ne güzel olur lan. Lan bir şey yapmadım ben. Ben bir şey yapmadım. Lan sen mi vuruyorsun salak? Öleceğim İbo senin yüzünden. Vallahi senin yüzünden bir gün öleceğim.
Evet.
Sen, sen mi vurdun araya? Abi vurma ya. Ballarını alırız oğlum, vurma. Yat.
Bilmiyorum.
Abi ben en üst katta yatacağım İbo. Yatağımı alıyorum ben. Görüşürüz.
Kovanı kırdım, kovanı kırdım.
Ya salak ya. Lan çıkamıyorum. <laughs> Heh. Hadi uyuyalım.
Niye öyle? Başladı mı video?
Videoya mı? Videoya çoktan başladıydım zaten.
Hatırlatma. O zaman hikayeye başlıyorum.
Anlat hikayeyi. Sesin dur. Sesin iyi gelsin bir.
Bir gün Keloğlan uyuyor.
Evet.
Tamam mı? Keloğlan'ın babası da yaşıyor. Daha babası var. Bir de Keloğlan'ın eşeği var. Tamam mı?
Keloğlan'ın eşeği. E.
Babası eşeği, eşeği diyor ki ben ölürsem Keloğlan'ın saçlarını ye diyor. Keloğlan'ın saçlarını, saç.
Ha e.
Ondan sonra e, ba- baba ölüyor. Eşek de gidiyor Keloğlan'ın saçlarını yiyor.
A few moments later.
Lan nereye gitti? Lan ne yapıyorsun?
Madenin yok.
Bana tuzak değil kesinlikle değil mi?
Maden, maden. Madenin yok.
Eee salak. Git madene gir, asıl madene gir.
Lan burada zombi yok. Oralarda zombi var. <laughs>
Ha, anlat, anlaşıldı senin niyetin.
Neyse biraz daha aşağılara kazalım ki. Aha. Lan teh ya. Kimin buldum tamam. Kim buldum? Ki var ya. Şu an Minecraft'ı kapatasım var. Öyle o kadar korkutucu bir ses geldi.
He lan arada geliyor. Dın diye bir şeyler geliyor.
Evet, evet oluyor böyle.
Lan.
Abi bak ikinci katını düzenledim. Üçüncü katı da pencerelerini yapıyorum. İkinci katını yaptım. Üçüncü katınkini yapıyorum şimdi. Oo, gökdelen yapacağız bu gidişle.
İnternette görüyorum. Kömürle dalga geçiyorlar.
Kömürlüğe mi?
He he, dalga geçiyorlar.
Neye? Kömürlüğe.
Evet, kömürlü. Kömür kömür. Minecraft'taki kömürle dalga geçiyorlar.
Ha. Lan İbo senin.
The next day.
<laughs>
Abi sen salak mısın? Allah rızası için soruyorum.
He?
Ya senin yüzünden öldüm ya.
Atla gel. Eşyalarını al.
Lan gerizekalı nasıl attım oraya? Merdiven geliyor. Merdivenle geleceğim. Ya gerizekalı evin önüne niye böyle bir şey yaptın ki?
Var ya.
Lan ver eşyalarımı. Dur dur merdiven yapacağım.
Hemen öleceğim.
Lan dur. Lan dur canım az canım.
Peki öldü mü?
Lan canım az.
Allah. <laughs>
İbo işin bitti sen.
Beni öldürüyordun oğlum.
Şerefsiz sen niye bana vuruyorsun?
Lan oğlum ben ölürsem ne yapacağım? Nasıl gelecek?
Dedemin kazmasını çektim İbo. Dedemin kazmasını çektim.
Lan oğlum bak beni tam zamanda öldürme vallahi bak. İşim biter.
<laughs> Ben tüyüyorum abi.
Evet kanalım da. Seni severim abi.
Lan gelme.
Vallahi evi patlatırım ben, yakarım evi.
Arkadaşlar bu katil ya.
Evet. Evet.
Lan gelme, getireceğim eşyalarını. Niye kovalıyorsun ki?
<laughs> Yalancı.
Vallahi getireceğim. He? Ne diyorsun lan?
O çukura bir düşersen ben seni görürüm diyorum.
Ne çukuruna?
Az önce kazdığım çukur.
Abi benim suçum yok ki, sen beni öldürdün orada.
Ben bir şey yapmadım.
Evin önüne niye çukur açıyorsun ki? Gel.
Valla ben evi kazmaya başladım.
Neyi? Lan! Lan vereceğim eşyalarımı.
Çabuk getir o zaman. Ne zaman geldin eşyalar var?
Abi lan getirdim, geldim geldim. Geldim oğlum, bana bak bana. Kaç tane eşyam vardı? Ne istiyorsun?
Abi.
Bak balta, kazma.
Heh.
Lan fidan, oğlum gereksizleri atma da yok bak.
Lan çakmak taşı gitti. Başka bir şey istiyor musun? Yeter, bitti bitti bitti. Ne var biliyor musun de? Şu balta var.
Geliyor mu?
Çapa benim zaten. Merdiven de benim. Ne?
Yedi düve sekiz olsa fark etmez. Atasından duymadığımı çark etmez. Sönmedikçe bir ocak terk etmez. Tasa etme güzel yurdum Türkiye'm.
Oğlum taştan eşyalarımı atsana.
Lan taştan eşya yok ki. Benimkiler var sadece.
Vallahi diyorum.
Oğlum vallahi başka yok. Vallahi bak. Bak ne var biliyor musun? Şu var. Diğerleri benimki de abi. Olmaz. Diğerleri benim. Ne bakıyorsun oğlum öyle? Yo vurursan işim bitirir. Ne? Bana da taş ver.
Kal.
Vermiyor musun? Niye vermiyorsun lan? <laughs> Lan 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 şaka yap. <laughs>
Kapıdan geçemiyor. <laughs>
Lan.
Sandık. Sandık da lan eski.
Vallahi abi eşyalarını al almadım. Oğlum canın niye bir de yemek yemiyorsun lan sen? Hmm. Lan canım az. Canım az, canım az, canım az.
Oğlum bak uzağa gitme ölürsün bak.
Ya kovalıyorsun sen. İbo vallahi canım az. Vallahi, vallahi okçu var. Vallahi okçu var. Vallahi canım bir. Vallahi bir. Yemin ettim bak. Yemin ettim canım bir. Hmm, geliyorlar. Ya İbo ya. Abi bir kalpli dolaşıyorum şu an dışarıda vallahi. Okçu vursa işim biter.
Ben çok Neredesin lan?
Geleceğim ya. Daha nasıl geleceğim? Dur canım dolsun. Vallahi okçular dolaşıyor zaten evin orada. Dışarı çıkma abi. Creeper falan var herhalde. Hmm, lan.
Zaten yapamıyorum.
Lan iskelet vurdu, canım bir, canım bir, canım bir.
Önümde creeper var.
Canım bir.
Evin önünde creeper var. Oğlum evin önünde creeper var.
Lan çıkma. Dışarı çıkma.
<laughs> Vallahi. Kapıdan bana bakıyor. Psikopat.
Dışarı çıkma. Ben kendi üstüme çekeyim, eve gireyim sonra. Lan okçu var. Iıı, kapıyı kapat.
Çabuk çabuk.
<laughs> Okçu var abi, yukarı çık, yukarı. Yukarı gel, yatalım.
O bana. O bana. O bana. O bana. Bak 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 bak. Lan, lan, Osman. <laughs>
Ne oldu? Lan oyun kastı. Oyun fena kasıyor. Aha. Lan abi vurulmuyor.
Hayır.
Lan vallahi <laughs> vurulmuyor. Vallahi dedim vurulmuyor. O... Abi hile açmış. Hain. Vatan haini. Öldürdüm. Sen neredesin lan?
Adındaymışım lan. Allah'a şükür. Allah'ım sana bin kez şükür.
Sen neredesin? Ne yapıyorsun İbo?
Allah'ım sana bin kez şükür. Oğlum ne oldu biliyor musun? Öldüm. Yata yatağa basmayı unutmuşum. Tamam mı? Checkpoint almadım yani.
Lan. Nerede doğdun sen?
Ben ta başka bir yerde doğdum. Şimdi geldim eve. Şimdi evdeyim. De eşyalarımı veren.
İyi.
Eşyalarımı ver.
Yukarı gel, yukarı ya.
Pembe koyun şanslı getirir.
Ya yürü git ya.
Aklımda hikaye var mı bakayım? Hikaye yok. Bugün bu kadar hikaye yeter. Geç öndekinde ses mi yoktu?
Ses az değişikti. Annesini öldürdüm ve domuzun önünde yiyeceğim şimdi.
Vallahi Allah.
Ne?
Bir tane madendeyim de örümcek geliyor.
Ne? Sen hangi yere gittin? Mağaralı mı? Lan örümce, lan creeper. Creeper kediden mi korkuyordu lan?
Bilmiyor zaten. Oğlum ben evin oradakine girsem daha iyi.
Yok oğlum, buraya girirsek iyi olur da. Oo.
Oraya girmem, tövbe girmem.
Hepsi toplaşmış.
Bu da buradan öldüremiyor.
İbo atla vuruyor musun? <laughs> Hadi.
<laughs> Ya da durmadan seni öldürürüm, kovalarım falan.
Bir sonraki videoda da Ada Savaşları oynarız. Abone olsunlar değil mi?
Biz herkesten farklıyız.
Abone olsunlar değil mi bir de?
Ne?
Abone olsunlar değil mi kanala?
Aynen.
Abone olmayanın
Bir dahaki bölüm, bir dahaki bölümde hikaye istiyorsanız abone olun.
ne hikayesi?
O da benden kalsın.
Neyse. Bir dahaki bölümde hikaye istiyorsanız abone olun diyor. Hadi eve gel de videoyu bitirelim. Bir dahaki bölümde hikayeyi anlat. Tamam mı? Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ettik. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki Minecraft videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.